Merhabalar dostlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet, e, F bir iki bin yirmi iki oynayacağım dostlar. Kanalımı beğenip abone olmayı ve destek olmayı unutmayın diyorum dostlar. E, şimdilik de, öncelikle F bir iki bin yirmide kendi takımımızla My Team yani kariyer modunda oynuyorum. Birinci sezonu bitirdim ve ikinci sezona geçmiştim dostlar. İkinci sezonda ikinci yarışla devam edeceğim. İkinci yarışta bakalım nasıl bir e, yarış çıkaracağız. Hangi ülkedeyiz görelim. Oradan devam edelim dostlar. Evet, Continue My Team kariyer deyip buradan devam edeceğim dostlar. Ee, kariyerimizde kariyer modunda kan, kendi takımımızla ve kendi aracımızla biraz daha geliştirmeler yaparak bu sene artık e, geçen sene tabii dünya şampiyonu olamadık. Max Verstappen tabii güçlü Red Bull'un gücüyle e, yarışmak durumunda kaldığımız için zorlandık. Bu sene başında takıma biraz e, eklentiler yaparak takımı güçlendirdik. Şimdi sonra Suudi Arabistan Grand Prix'sindeyiz. Suudi Arabistan Grand Prix'sine update'leri şimdiden yapalım hatta şuradan. Evet, buradan update yaptım. iki milyon istiyormuş. Fitness Center diyor. Bayağı bir paramız varmış, o yüzden e, update beş milyon beş yüz bin. Oo, çok istiyor. Kalite kontrol, build time diyelim. Başka fabrikasyon, durability. Şunu yapalım. Fabrikasyonumuzu yükseltelim. Aerodinamik. Tamam, şimdilik bu kadar yeter. Bir sonraki yarışımız hız bölgesi neymiş? Artı bir milyon yüz bin veriyormuş. Geçelim şunu. Yarış haftasına gidelim. Evet, Suudi Arabistan Grand Prix'sindeyiz. İkinci sezonun ikinci yarışı Suudi Arabistan Grand Prix'sinde neler yapacağız? Neler yapabileceğiz? Görelim bakalım. Evet, şimdi hemen e, pratiklere geçiyorum zaten arkadaşlar. Direkt kualifiye geçelim. Kualifi sıralama turlarını oynayalım hemen hızlıca. Bakalım sıralama turlarında neler yapabileceğiz. Geçtik. Bu arada ikinci pilotumu değiştirmiştim. Ee, Hülkenberg'i aldım. Evet, işte pist burada çok güzel bir pist. Hızlı bir pist diye hatırlıyorum. Go track diyelim. Flying Club ve başlayalım bakalım. Evet, şimdi kontroller bana geçti. Bakalım Suudi Arabistan Grand Prix'si nasıl bir derece, derece daha başlamamış. Hayır, şey, süre başlamamış. Ben süre başladı zannetmiştim. Şimdi mi başlayacak süre? Start finish'te, evet, şimdi başladı süre.
Güzel. Sağ sol bir virajlar. Sol var önünde. Bir temas yaptık orada ama Stroll beni engelliyorsun. Hemen sola geçtik. Güzel, sola bayağı bir U virajı var. Ne yapıyorum ben? Çarpa çarpa gidiyorum. Bayağı uzun bir pistmiş. bir kırk. Bayağı uzun bir kırk. Hadi. bir otuz dokuz. Çok güzel. bir otuz dokuz yaptık. Şimdi garaja dönüp bakalım sıralamada nasıl bir duruma geleceğiz. Zaten ilk on altıya girecek kadar bir derece yapmışsak yeterli olacak bizim için. Şimdi hemen hızlandıralım bakalım.
Car repairs have set us back a little.
Altıncıyız şu an. on. Güzel, onuncu olarak bitireceğiz gibi gözüküyor. Oo, elendik. Yok artık. Yapma ya. Maalesef elendik. Hadi be. Nico Hülkenberg ikinci e, pilotumuz. Şimdi bakalım, direkt yarışa geçtik. Elendik. on yedinci olarak bitirebildik. Beklemiyordum bu kadar. Yani on altıncı da gelecekti. Bir tur daha atmak istemedim ki yani yetecek diyerek ama son şeyde e, turlarda rakipler hızlı çıktı. Neyse, sorun olacağını zannetmiyorum. Şimdi yarışa geçelim.
We're here today on the shores of the Red Sea in the Lower Hijaz Mountains to visit one of the newest circuits of the Formula One calendar.
Evet, Formula bir Suudi Arabistan Grand Prix'sinde
We're in Grand Prix. So let's take a look at the topographical map of the Jeddah Street Circuit.
yirmi beş derece temiz bir hava.
As you can see, a number of challenging race.
Evet, sektörleri bu şekilde. Evet, başlangıç ilk şöyle ilk beş altıyı görelim, sonra Verstappen yine Leclerc bir otuz ben bir otuz dokuz yapmıştım ki bayağı gerideyiz bu şekilde.
World champion Max Verstappen starts from pole position, and it's Charles Leclerc in P two. Considering the rest of the grid, we have Perez, Sainz, George Russell, and Hamilton.
Sainz otuz yedi, otuz yedi, Bottas, Russell bayağı gerideyiz.
Fernando Alonso, Norris, Anthony Davidson joins me once again in the commentary box, and it's fantastic to have you with us here, but I'm
O yüzden hızlı olmamız gerekecek. Şimdi Suudi Arabistan Grand Prix'sinde geçelim bakalım. Kaçıncı başlıyoruz? on yedinci başlıyoruz. Evet. Hadi. İyi bir çıkış. Evet, iyi bir çıkış. Güzel. Şimdi tabii ki dikkatli olmamız lazım. Kaza yapmamamız lazım.
Hadi.
Okay, there's been an incident on track resulting in loose debris.
Evet, bir sıra kaybettik.
Fortunately, the marshals have managed
Hatta iki sıra kaybettik. Hemen çok hızlı şekilde yaklaşmam lazım.
to check your M F D
Maalesef kötü bir çıkış. Ardından kaza ve yirmi ikinci sıraya düştük. on üç tur kısa bir zaman.
race.
Çok hızlı gidip yakalayıp birinci olabilir miyim bilmiyorum ama en azından podyum görmeye çalışacağım. Evet, yakaladık şu an. Şimdi pit stop gösteriyor da pit stop'a girmemem, girmeyeceğim. Tam pit stop'a girersek içinden çıkamayız. Evet, Stroll ve Latifi var önümde hemen. Şuradan arayı açmadan onlar beni yakalamam lazım. Çarpmamak için de dikkat ediyorum. Evet, bir sıra aldık şimdi. Olmadı. Latifi'ye içeriden dalayım dedim ama Latifi çabuk kapattı o boşluğu. Burada geçmek biraz zor sanki ya. Şimdi hadi. D R S açıldı. Şimdi buradan sonra işte işte on sekizinciliği aldık şimdi. Önümde beş, dört beş tane araç var. Bunları hemen egale edip ön gruba yetişmem lazım.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Ön grup bayağı açmış arayı. Piastri ve Guanyu var önümde. Hadi. Evet, bir sıra daha aldık. Güzel.
That was a bit borderline there. We're lucky to have gotten away with it.
Hadi. Vettel hala başladığımız sırada şu anda.
Schwarzman ve Schumacher var. Yok artık. Schwarzman yeni gelmiş galiba. Hadi artık şunları da geçelim bir türlü ya. Ağır dönüyor. bir kırk bir, bir kırk bir çok ağır. bir kırkın altına dönmem lazım ki hepsini yakalayıp geçebileyim. Dur bakalım biraz şurada dikkatimizi verelim oyuna.
Okay, some information on Piastri. They've got some kind of car is being deployed. There's a new strategy available on the M F D.
Güvenlik aracı girdi. Ben de hemen pite giriyorum o sayede. Hadi hemen. Herkes piste, herkes pite girdi. Yok artık. Herkes pitte şu an. Ya bu ne kalabalık böyle. Böyle kalabalığa bakın. Aşırı kalabalık pit. Hadi. Evet, değiştirmek çok uzun sürüyor.
Strategy complete. See these tyres through to the end now.
Eh, başladığımız yerde çıktık. Şimdi e, güvenlik aracı güvenlik aracının arkasına toplanmayı bekleyeceğiz şimdi. Herkes pitten girdi, pitten çıktı. Evet, sollama yasak şu an. Güvenlik aracı olduğu için güvenlik aracının bana büyük bir avantajı oldu. Ön tarafı açmıştı. Bu güvenlik aracı sayesinde ön tarafı yakalama şansım var. Pit stop'u da o arada çıkartmış olduk. Evet, benim arkamdakiler de geldi. En arkada bir tane araç var. Piastri, onu bekliyor sanırsam. Evet, tüm araçlar toplandı şu an. Evet, bakalım. Güvenlik aracının çıkmasını bekliyoruz. Bu turda büyük ihtimal çıkması lazım. Çünkü toplandı zaten araçlar.
Make sure those tyres are up to temperature, and remember, there's no overtaking until the timing line.
Bu lapta güvenlik aracı içeri girecek diyor. Şimdi iyi bir atak yaparak şu üç aracı geçmem lazım.
Stay in position until the green flags.
Hadi artık ya. Şimdi mi başlıyoruz? Geride kaldık. Maalesef çok geride kaldım orada.
Gap to your teammate behind is two point one seconds.
Evet, yarış yeniden başladı. Evet, iyi bir giriş. Güzel. on üçüncü sıraya yerleştim.
Safety car right now, just be careful. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now.
Hadi.
Just be careful. There's a new strategy available on the M F D.
Schumacher'ın arkasında on üçüncü sıraya yerleştik şu anda. Bak ya. Nasıl geçildik biz ya.
Keep on him, you might make a mistake.
Şimdi. Hadi. Yakalayalım şunları hadi artık ya. Pite girenler mi oldu? Galiba pite girenler olmuş.
Check your M F D for a new strategy option.
Önümde hala Schumacher var. Hadi. Diğeri kaçırdı. Şimdi bize bir avantaj işte. Hadi ya. Schumacher'in önünü kapatıp aldım burayı.
Nice work, mate. That brings you up a place.
Hadi. Yuh be. Dokuzuncu olarak sürdürüyoruz ve son üç lap. Hadi artık. Schumacher'i az, az çektik şimdi.
That's just five laps of fuel remaining.
Hadi. Ocon var. Buraya patlatamam. Hemen virajdan sonra şöyle güzel bir yaklaştık. Hadi. Ocon ve Tsunoda var önümde.
Ocon Tsunoda'ya atak yapıyor. Geçemedi ama ben dışarıdan hadi olmadı. Ocon'un kuyruğundayım. Hadi. Evet, fast lap yaptık.
If you continue to cut corners, the stewards are going to give you a penalty. Be careful.
Öndeki dörtlüyü geçmem lazım. Birinci Max yine sanırsam. üç nokta iki saniye. Bakalım kapatabilecek miyiz? Ön taraf bizden bayağı iyi.
Fuel for three more laps.
Hmm, yaklaşmak bir kenara olsun. Ön taraf araya açıyor bile. dört saniye. Yuh artık ya. Final lap. Daha şu dördünü yakalayabilsem. üç nokta bir saniye. üç saniyeye kadar indirdik ama yarışın süresi yetmeyecek. Hadi. Lando Norris. Evet, Max bitirdi. Altıncı bitireceğiz. Evet, maalesef. Altıncı bitirebildik.
Okay, pick up rubber and bring it home.
on yedinci başlayıp altıncı bitirdik. Evet, bu da bir başarı ama
A sterling effort from the team and a mag...
tabii ki Max'ın rakibimiz Max. Max birinci olduğu için. Evet, daha uzun bir yarış serüveni var, bakalım.
Here come today. Who would you rank as your driver of the day?
I have to give it to Lloyd.
Ee, standing bakalım.
That was a commanding performance today. Very impressive indeed.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Evet, Max aramızda sadece dört puanlık fark var.
And pulling further ahead in the standings, it's Red Bull.
Sıkıntı yok yani, kapatılabilecek bir e, durum.
There was also a strong showing from the Mercedes team.
O yüzden bir sonraki yarışta birinci olabilirsek. Evet, yavaş yavaş da videoyu sonlandıracağız dostlar. Event varmış. Neymiş? Hamilton.
Thanks. I appreciate you taking the time to help out.
Hamilton'ı kendimize rakip seçtik sanırsam. Ee, aktivite diyor. Mesaj diyor. Tamam. Evet dostlar.
F bir iki bin yirmi iki ikinci sezon ikinci yarışında on yedinci sırada başladığımız yarışmayı e, altıncı olarak bitirebildik. Şampiyonada toplam puanda üçüncü sıradayız. Max ve Hamilton'un arkasından. Yavaş yavaş şöyle ana menüye çıkıp videoyu sonlandıracağım dostlar. Evet dostlar, bu haftaki F bir videomdan da yavaş yavaş sonuna gelirken kanalımı beğenip abone olmayı, destek olmayı unutmayın diyorum dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla mutlu kalın. Görüşmek dileğiyle. Hafta içi aksiyon, hafta sonu e, spor yani yarış ya da e, futbol e, videoları yayınlamaya devam edeceğim dostlar. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun.